Kurumsal hayatta başarının sırlarından biri de kuşkusuz özgüven. Özgüvenimiz ne kadar güçlü olursa işimize olan inancımız da o denli artar ve hedeflerimize o kadar hızlı ulaşırız. Peki ya özgüvenimiz kırılırsa ne olacak? Performansımız düşer, potansiyelimizi tam anlamıyla kullanamayız. İşte bu noktada devreye özgüveni güçlendirme eğitimimiz giriyor. Bu eğitimde öncelikle özgüvenin ne olduğunu ve neden bu kadar önemli bir yaşam becerisi olduğunu kavrayacağız. Sonrasında özgüvenimizi sarsan düşünce ve inanç kalıplarını sorgulayıp onların yerine özgüvenimizi besleyen bir zihniyet geliştireceğiz. Mesela olumsuz öz konuşma alışkanlığımız varsa bunun yerine olumlu iç konuşmayı öğreneceğiz. Eleştirel bakış açımız varsa şefkatli ve yapıcı bir bakış açısı de edineceğiz. Başarısızlıktan korkuyorsak hatalardan öğrenmeyi kucaklayacağız. Aynı zamanda beden dilimizi, konuşma tarzımızı ve iletişim stillerimizi özgüvenli bir duruşa kavuşturmak için pratik yöntemler uygulayacağız. Yani hem zihinsel hem fiziksel olarak özgüvenli bir dönüşüm yaşayacağız. Böylece iş ortamında da özel hayatımızda da özgüvenimizi sarsabilecek her türlü durumla baş edebilme gücüne sahip olacağız. Özgüven tüm kapıları açan güçlü bir anahtardır. Hadi bu eğitimle anahtarımızı güçlendirelim.